Merhaba sevgili dostlar. Bugün Hüsnü Düzen Big Chef'in mutfağında süt ürünleriyle ilgili bir takım şeyler yaptım. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Dün çiftlikte taze süt aldım. Burada peynir yaptım. Bunları birazdan süzeceğim. Burada da yoğurtlarım var. Yoğurtlarım da dört tencere yapmıştık. Onların iki tanesini koydum makineye. Şimdi tereyağı oluyor. Onlara da bir bakalım. Şu anda da tereyağım burada. Görüldüğü gibi bir makineye koydum tereyağımı. Şu anda tereyağım oldu. Birazdan süzeceğim. Tekrardan görüşmek üzere.